Şöyle koyayım.
Bir tane acılı, bir tane de tatlı.
Kaçar liralık olsun?
İzmit'teydim en son. İzmit'teydim en son.
Merhaba, bağışıklık sistemini güçlendirici bitkisel ürünler arasında zerdeçal ve zencefil. E, bu iki ürün toz halinde e, bir tatlı kaşığı bir kase yoğurda karıştırarak tüketebiliriz. E, bunun yanı sıra e, propolis, polen, bal, üçü bir arada da kullanabiliriz. E, veyahut da propolis sıvıyı bir çay bardağı suya on beş damla damlatarak tüketebiliriz. Günde bir bardak yeterli. Yeşil çay, e, bunu da e, çayını demleyerek tüketebiliyoruz. Ekinezya özellikle. E, önümüz kış. E, hastalıklara karşı direnç artırıcı bir özelliği vardır ekinezyanın. E, bunu da çay olarak tüketebiliriz. İsmini aç, e, vereceğim bitkileri belirli aralıklarla kullanmak çok faydalı. Tabii hastalığında, hastalığında da kullanması gerekiyor. E, bunların içinde ıhlamur vazgeçilmez bir bitkisel ürün. Bunun yanı sıra kekik, hibisküs, tarçın, adaçayı, kuşburnu, e, zerdeçal, zencefil, ayva yaprağı. Bunlar hep e, kışın tüketmemiz gereken ürünler.
Çörek otuna dikkat çekmek istiyorum. Bu peygamberimizin de hadisi var. Çörek otu ölüm hariç her derde deva. Ben ötekilerden dedim ekleyiver dediydim.